Dünyanın dört bir yanındaki Uygur topluluğu yirmi yedi ve yirmi sekiz Temmuz tarihlerinde sekizinci Dünya Uygur Kongresi için temsilci seçimi etkinliği düzenledi. Dünya Uygur Kongresi sekizinci Kongre Hazırlık Komitesi yirmi sekiz Temmuz'da Türkiye ve Japonya'da seçim gerçekleştirerek Ekim ayı sonunda toplanacak kongrenin temsilcilerini belirledi. Ayrıca Kırgızistan ve Özbekistan Uygurları da kendi aralarından kongre temsilcilerini seçti. bir Haziran'da yapılan Yürütme Kurulu'nun genişletilmiş toplantısında Dünya Uygur Kongresi Başkanı ve Yürütme Kurulu'nun öneri kararı oy birliğiyle kabul edilerek sekizinci Temsilciler Kongresi Hazırlık Komitesi oluşturuldu. Yıllardır Türkiye'de ailesini fırıncılık yaparak geçindiren altmış yaşındaki fırıncı Mehmet Emin Ömer gözaltına alınarak geri gönderme merkezine gönderildi. yirmi Şubat bin dokuz yüz altmış dört doğumlu Mehmet Emin Ömer daha önce Türk vatandaşlığına başvurdu, Kayseri ilinde vatandaşlık işlemleri için gitti. Daha sonra on dokuz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde Kayseri'den İstanbul'a dönüş yolunda Ankara'da kimlik kontrolü yapılırken arabadan indirilip ifadesine başvurulacağı söylendi. Fakat Ömer polis ekipleri tarafından Ankara Akyurt Geri Gönderme Merkezi'ne gönderildi. Mehmet Emin Ömer'i yakından tanıyan ve Uygur fırıncılığı alanında araştırma yapan Fransız araştırmacı Lo Meylet, Uygur Türkçesiyle Türk hükümetine seslendi. Dünyanın en büyük ikinci ekonomisi olan Çin'deki bankacılık sistemi alarm veriyor. Dünya basınına yansıyan raporlara göre her an bir finansal tsunami meydana gelebilir. Bu yılın ilk altı ayında en az yüzde kırk yüksek riskli Çin Bankası büyük kurumlar tarafından devralındı. yedi buçuk trilyon dolar değerindeki varlıkları olan üç bin sekiz yüz bankada farklı düzeylerde sorunlar yaşıyor. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile İtalya Başbakanı Giorgia Meloni, İtalya'nın geçen yıl Çin öncülüğündeki Kuşak ve Yol girişiminden çekilmesinin ardından ilk kez görüştü. Meloni, pazartesi günü Pekin'de yapılan görüşmede iki ülke arasındaki ticaret dengesizliğinin düzeltilmesi gerektiğini vurguladı. Ekonomik işbirliğinin yeni biçimlerini keşfederek aynı zamanda ticari ilişkilerin dengelenmesi yönünde çalışmalar yürütmeyi umduğunu belirtti. Pakistan'da Belucistan eyaletindeki Gwadar limanında Çin merkezli proje karşıtı protestoların ardından çatışmalar çıktı. yirmi dört Temmuz'da başlayan protestolarda güvenlik güçleriyle çatışmalar yaşandı. Bir asker hayatını kaybetti, on altı kişi yaralandı. Çin, Gwadar limanına altmış beş milyar dolar yatırım yapmıştı. Protestocular üç yüzden fazla kişinin gözaltına alındığını iddia ediyor. Çin mevcut durumu güç kullanarak değiştirmeye yönelik tek taraflı girişimlere karşı güçlü bir şekilde muhalefet eden dörtlü güvenlik diyaloğu ülkelerinin bakanları tarafından yayınlanan ortak bildiriye itiraz etti. Bildiri, Pekin'in artan deniz hamlelerine açıkça atıfta bulunuyordu. Açıklama pazartesi günü Tokyo'da Japonya, A B D, Avustralya ve Hindistan'ın üst düzey diplomatları arasında yapılan görüşmelerin ardından geldi.